Bursa Otogarı'ndayım. beş Mayıs iki bin yirmi üç. Bugün Bursa'ya geldim. Osman Gazi'de geziyorum bugün.
Oğlum her yerden doğalgaz fışkırıyor. Odunu kim yaptı gidemiyor. Doğalgaza para yok. Oduna boşuna para yok.
Bursa'nın şehir merkezi Osman Gazi'de lanet başkanınızla diktatörlüğü yaşıyoruz. Her yerde onun fotoğraflarına maruz kalıyoruz. Bursa'da çok güzel manzaralar var. Çok tarihi eser de var. Bugün çok vaktim olmadı gezmeye. Az bir şey şimdi dolaşacağım. Bakalım gece görünüşü nasıl? Bedrettin Mahmut Pars Bey Türbesi burada.
Tamam, değiştirmeyeceğim. Babam ya gri ya.
Halen fotoğrafları her yerde. Demokratik bir seçim olduğunu zannetmiyorsunuz herhalde. Diğer parti adaylarını böyle göremiyorsunuz bu kadar sık. Bursa'nın merkezi böyle. Güzel bir kuşçu. Merhabalar abi. Yukarıdaki Ulu Cami mi oluyor?
Ha, karşısı Ulu Cami.
Ulu Cami. Ha, ne kadar size kuşlar?
yüz elli liradan başlıyor.
Ha, muhabbet kuşu. Sultan papağanları var galiba.
bin iki yüz elli onlar.
üç yüz elli.
bin iki yüz elli.
bin iki yüz elli. Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu yol Bursa Ulu Cami'ye çıkıyor.
Burada böyle çok güzel bir cadde. Tarihi Çınar Kebapçısı. Burada Zafer Plaza var. Yukarısı Tophane. Buradan çıkış varmış yoldan. Ulu Cami de ileride kalıyor. Ulu Cami'ye doğru bir ilerlemeye çalışacağım bakalım. Çok fazla vaktim de yok ama ne kadar yer görebilirsem. Pirinç Han. Bilmiyorum ben de nasıl bir yer. Oo. Çok güzel. Nargile kafelerin oldu. Güzel bir han. Pirinç Han. Futbol müsabakaları, voleybol müsabakaları gösteriliyor. Güzel bir hanmış. Beğendim. Ulu Cami'ye çıkan cadde. Kuyumcular var. Şu an her yer kapalı. Seyyar satıcılar yerini almış. Ulu Cami'ye çıkıyor bu cadde. Kapalı çarşı gibi bir alan. İpek Han'mış burası. Tekstil çarşısı diyor.
Abi Ali abi caminin önünde yürüyor.
Bursa'nın Ulu Cami. Bursa Ulu Cami bin üç yüz doksan dokuz yılında inşa edilmiş. İçerisi çok güzel. Çok büyük bir cami. Seçim bayrakları Hüdapar'ın Bursa İl Başkanlığı da burada. Şerefsiz orospu çocukları. Bunu getirin de anasını avradını yedi ceddine eşekler siksin. Bunlara izin verenlerin de, oy verenlerin de.